Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evil Nun oynuyoruz. Hoş bulduk. Sefalar getirdiniz. Cümleden selamlar arkadaşlarım. Şimdi Evil Nun oynayacağız. İşte bilenleriniz vardır. Yani bir tane abla var, bizi baltayla kovalıyor. Nasıl bir ablaysa. Öldüreceğim onu. Gir hadi oyun be. Gir lan. Bekle. Biliyorum, internete bağlamam gerek. İnternete bağlayayım. Şimdi bu teyzeden kaçacağız işte. Evet, görüyorsunuz tam da. Tam da şurada lan. Tam da şurada şey. Oy. Dişlere bakın. Durdurup bakabilirsiniz o dişlere. Beni kovalıyor şu an. İstemiyorum reklam reklam. Sarılara biteriz. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Evet, abisi gene reklama sokacak.
Avantajların
İlla sokmam mı gerek ya? İlla reklama sokacak değil mi? Sokmalı kardeşim. Ya ne oluyor lan? Turkcell'i ne yapayım? Aa, zaten biz zor ya. Bir de senin Turkcell'inle uğraşacağız ya. Neyse arkadaşlar, beni sinir ediyor biraz. Anlaşını şimdi bir şey diyeceğim de demiyorum. Lan delirdi mi? Bu Turkcell'le gidip bir kavga videosunu da çekeceğim, merak etmeyin. Turkcell'le kavga edeceğim. Videosunu da atacağım. Evet abi, biz gidiyoruz. Bu kimse maskeli falan filan. Bu herhalde taksici biri. Bizi buraya getiriyor, sonra da geri çıkartmıyoruz. Bu nasıl bir araba sürüşü ya? İnelim şöyle. İnelim şöyle. Ah, yengemiz orada işte. Kovalıyor, arkamızı dönelim.
Öldürdü. Abi bunun bir tane oyunu var. Orada çok dombili. Zayıf değil böyle orada. Ama burada zayıf öyle. Burada zayıf. İyi olacakmış çocuk. Evet, kaçalım hemen. Sarı arkadaşlar, şurayı size göstermem gerek. Abi bu ne? Cin mi çağırıyorsunuz burada? Aha, buradan ne? Cin çağırıyorlar burada. İnelim bakalım. O ne? O yeni yerler olmaz. Şuraya bak. Bu ne la? Neyse abi. Abi bu ne? Abi ödüm patladı. Ödüm patladı. Öyle. Wow. Abi 50 sefer sen baltayla vuruyorsun kafamıza. Biz nasıl ölmüyoruz? Oyun icabı. İkinci güne hoş geldiniz. Selamlar. Evet. Evet, iyi olacağım. Tamam abi. Her dakika birini yazıyorum ha. Evet, bir daha göstermeyeceğim çünkü ölüyoruz. Şuraya açık mı? İstediğimi yapsaydım. Abi neredesin sen, oradan geldin değil mi? Senin de evini de şimdi. Hayır. Arkadaşlar sessiz olun. Arkadaşlar sessiz olun. Lütfen gelme. Lütfen gelme. Gel. Git lan. Abi gitmiyor bu. Gitti mi? Ananı avradını. Şerefsiz.
You will never disobey again.
Vuramıyor. Banladım oyunu. Gelemiyor. Vuramıyor. Evet, oyunu banladım. Ya keşke eğilmeseydik de vurmasaydık. Abi biz ne yapmalıyız? Direkt hemen öldürüyor geliyor. Canımı sıkıyor çok. Lan. Ya abi sinirimi bozdu abi. İyice sinirlendi. Açık abi. Hala sokmuyor. Ya abi ne trend yolu. Şimdi bir şey diyeceğim de.
İzleyeceğiz abi bismillah. İzlemeliyiz. İzlemezsem abi bu en çok reklam izliyorsunuz. Videoyu izleyemiyoruz ki. Evet, son gün. Bunda da yakalanırsak anında bunu görüyorsunuz. Neyse. Göremediniz çünkü ekran kaydı yapmadım ben. Normal telefonun kaydı. Hadi lan. Hadi bakalım, her yeri açacağım. Delirdim lan, kafayı yedik. Evet arkadaşlar, bugün kafayı yeme oyunu oynuyoruz. Buradan gelebilir. Gitti arkadaşlar. Geliyor mu? Geldi. Eğil eğil. Eğil. Abi hep burada neden yakalanıyorum ben? Ya hep burada yakalanıyoruz biz ya. Ödümü patlattı yemin ediyorum. Şeref. Ne oluyor lan? Oh. Öldük mü biz? Lan ne yapıyor? Ne atıyorsun lan üstümüze? Hiçbir şey gelmiyor ki üstümüze. Senin gibi adamım ben. Pöp. Abi ne yaptı lan o? Abi seninle reklamına. Abi bu ne ya? Ya abim bir yürü git ya. Bastığımız an bir şey gösteriyor bize. Bir git lan şerefsiz. Şerefsiz. Bastığımız an Arzu Gomez mi? Yürü lan. Abi videonun yarısını reklamla geçirdiniz. Bu kim lan? İstemiyorum abi video. Çekmeyeceğim bir daha telefonla video. Abi hayalet modu ne?
Bu kim? Rahibe normal hızda yürür. Rahibe iyi duyar. Rahibe başladığında biri seni aramaya başlayacak. Bu kimmiş lan? Yine reklam soktu yine. Yemin ederim ki videonun yarısı reklamla geçti. Ne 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 ne. Abi bugünden sonra bugün de bitirelim. Daha bırakacağım, reklamdan bıktım. Bıktım yani. Bıktım. Utandım. Bıktım. Ne yaramaz bir bokmuş. Evet. Evet, çok güzel bir oyun videosu oldu arkadaşlar. Bir daha telefonla hiçbir şey çekmedim. Abi anca araba videoları çekeceğim ya. Ya bundan da bıktım izlemekten ya. Aa. Yak geliyor, yak buraya, yak gidiyor, yak geliyor. Oyun başladı. Tamam. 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 O ne oluyor lan? Kafayı yedi. Şuraya yatır. Bize. Bizi öldürdü. Öldürdü. Bak üst kattan doğuyor bu. Sonra bizi.
Ciltteki koyu leke görünümünün
Yok ya. Ya abi bıktım bundan ya. Reklamdan bıktım yemin ediyorum. Ya yangın tüpü sıkacaktım da. Abi bunlar niye böyle? Gabriel Forest. Ya deli deli isimler koyuyorlar ya. Yok o şimdi biz hemen basalım şunu. Abi değişik değişik sınıflara geliyoruz ya. Bak şu kapı açık kalsın, bu geldiği an buradan kaçacağız biz. Ne oluyor? Bu ne? Bu nereden gidiyor? Nereye gidiyoruz ki? O nasıl?
Uf. Uy. Bak sen. Oh. Yemin ederim ki aynı yere geldik abi. Yemin ederim abi burada beni çok bulur. Çek. Arasında dursun. Oo, Michael'ın evi de buradaymış. Oo, bu kim? Evet abi. Nerelere gidiyoruz? Orası da burası. İnşallah güzel bir yer. Bu ne? Orayı nasıl geçeceğiz la? La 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 la. Ha buradan çıkacak. Çık la. Nereye? Ana. Bu ne la? Ben de anlamadım. Ya bu ne? Ya orada ya. Ben nasıl geleceğim ya buraya? Ya baksana bana. Bana bir baksana oğlum. Gelemiyor ki. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gelsene. Abi yemin edeyim çok güzel yer buldular. Ha üst katın şeyindeymiş lan. Neyse bulamadım.
Niye duymuyorsun sen? Sussana.
Abi git be. Evet. Oo. Aha. Basketbol sahası bu. Buradan gelemez değil mi? Yok buradan merdiven yok. Anca biz bunu ne yapacağız, bunu mu çekeceğiz? Oğlum yemin edeyim arkadaşlar oyunu kapatmıyorum. Çok güzel yerlere geldik. O da oradan gelemiyor zaten. Buranın neresiydi? Ne var? Hiçbir şey. Saklanabiliyoruz mu? Tamam bir şey veremem bir şey. Ama yanıma gelemez. Ah zaten yemin edeyim. Sınıflar diyor. Girelim. Nerede sınıflar? Yalanmış buradan gidiliyor ama kilitli. Neyse kapatalım, peteğe bak. Nasıl petek? Nasıl petek yapıyorlarsa. Bunu nasıl açacağız?
Neyse gelemiyor bu mal buraya. O merdivenin orası değil mi? Evet. Gelemedi. Pembe. Oo. Basketbol sahasına inebilseydim bir oyun oynayacaktım. Oo, oralardan gidiliyor lan. Bir kapat. Bak bakalım. Kapat. İnelim şuna. Gizli gizli yerlere. Gizli gizli yerlere. Buraya gitmedik değil mi biz? Şimdi de buraya gidelim. Burası neresi? Demek ki yere geldik. Buraya gitmem. Biz buraya gitmedik. Oğlum. Şöyle. Ana. Kimle o? Abi bura nereye gidiyor? Adam değişik değişik yer. Basketbol sahası. Kim? Evet arkadaşlar. Video kapanmayacak. 17 dakika olmuş lan. Kapatsak mı? Kapatalım mı? Zaten bıktık abi. Şurayı geçelim. Bizi bulursa oyun bitsin abi. Bir daha geliriz öbür videoda. Kaçacağız öbür videoda buralarda. Kaçacağız öbür. Geçelim bakalım. Oha. Gelemiyor değil mi bu basketbol sahası? Neyse girdik basket. Aa orada lan. Lan ne yapıyorsun? Ha? Lan ne yapıyorsun? Arkana baksana. Geliyor lan. Aha. Kalbine bir şey oldu. Herhalde ölecek. Lan ne oluyor buna? Neyse abi. Buraya çıkabiliyoruz mu? Hayır. Neyse burada bitirelim videoyu. Bitiriyoruz. Şu kapılar açılıyor mu? Aha. Buradan.
Ana gelir bu. Gelir. Gelir buradan. Buralar soyunma odası. O ne lan öyle? Anasını. Tahta plaka. Kapı ne var? Ana. Anam malzeme para bulduk. Abi başka var mı? Yok. Abi bu ne ya? Neyse çıkalım şu tuvaletten. Buradan inşallah gelmez. Burası neresi? Ha biliyorum. Neyse abi biz üst kata çıktık. Şimdi abi burada bitsin bu video.